Şimdi tarafıma Genel Sekreterimiz tarafından zarf iletildi. Bu iletilen zarfta Başkanlık Divan Listesi'nin isimleri yer almaktadır. Verilen önerge üzerine Divan Kurulu Başkanlığı'na Sayın Aşkın Vural, Divan Sekreterliğine Sayın Neslihan Kaplan, Divan üyeliklerine Sayın Fahrettin Benzer ve Sayın Yüksel Küçük Menderes aday olarak gösterilmiştir. Şimdi isimlerini okumuş olduğum Başkanlık Divanı'nı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun. Efendim, isimlerini okuduğum divan başkanlığını yerlerine almak üzere takdim ediyorum. Lütfen buyurunuz efendim. Divan Kurulu Başkanı Sayın Aşkın Vural, Divan Sekreterliği Sayın Neslihan Kaplan, Divan üyelerimiz Sayın Fahrettin Benzer, Sayın Yüksel Küçük Menderes. Efendim, kurultayımız başlamadan önce Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geleceği ve bekası için canını seve seve